Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim patlıcan yemeğim var. Yazdan kızartmış ve derin dondurucuya koymuş olduğum patlıcanları bugün pişiriyorum. Şöyle bir tane tavayı ocağın üzerine aldım. Yarım yemek kaşığı tereyağını içine koydum. Evet arkadaşlar, tereyağı eridikten sonra bir tane orta boy soğanı doğradım, ince ince yıkadım ve şimdi içine boşalttım. 2 tane çarliston biberi şöyle minik minik doğradım, içine koyuyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Bakın şöyle biber ve domates, soğanları kavurdum. Şimdi üzerine 200 gram kadar kıymayı boşaltıyorum. Kıymayla beraber tekrar kavuruyorum. Evet arkadaşlar, kıymayı da kavurduktan sonra şimdi içine bir yemek kaşığı karışık salçayı ekliyorum. Şöyle salçayı da iyice kavuruyorum. Kokusu çıkıncaya kadar. Salçayı kavurduktan sonra bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, çay kaşığın ucuyla da karabiber ekliyorum. Şöyle bir tane patatesi doğradım, yıkadım, soydum. Şöyle patatesi de koyuyorum. Hepsini beraber birazcık kavuruyorum. Patatesleri de biraz kavurduktan sonra şimdi şöyle patlıcanlar, kızartmış olduğum patlıcanları üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir su bardağı sıcak suyu üzerine boşaltıyorum. Şöyle tekrardan yarım su bardağı su tekrar ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar şöyle yarım çay kaşığı daha ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuzu ekledim. Şöyle kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Suyunu ekledim ve 10 dakika kadar kaynattım. Şimdi sunum kabına alıyorum arkadaşlar. Patlıcan yemeğini sunum kabına aldım. Gerçekten çok pratik ve kolay yemek, çalışanlar için harika fikir. Çok da güzel oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.